Evet, burası da Eşref Şekerli abiden aldığımız şeker sorgumu. Elle saçtık ve yağmurlamayla suladık. Yine de çok bakmadığımız halde Allah bereket versin. 3 dekar verim güzel oldu. Sıra bağımsız silaj makinesiyle silaj ediyoruz. Bizim bölgede mısırdan 10 kat daha iyi. Neden iyi? Çünkü domuzdan baş edemiyoruz artık. Bu gibi bitkilere yöneldik. Bunun verimi de güzel. Tohum maliyeti çok düşük. Allah Eşref abiden razı olsun. Ne diyelim. Bakarsan çok güzel oluyor. Verimi güzel. Hayvan severek yiyor. 2 senedir ekiyoruz. Maşallah şuna baksana ne güzel akıyor.